Merhaba arkadaşlar, Fakirhane kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün kargolarımız sonunda yetişti ve sizlerle birlikte kutu açılışını yapacağız. Hepiniz, hepiniz baylar ve hanımlar hoş geldiniz hanenize. Ve evet, ilk kargomuza geçiyoruz demeden önce yöneldim ama söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biraz videolar geç geldi. Aslında hiçbir problem yok. Tam programladığımız gibi. Ancak kargolar biraz geç gelince bu video geç gelmiş oldu. Evet, şimdi şöyle bir duyuru yapayım, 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 yapmadan geçemem. Evet, MSI R9 290 olması lazım. Eğer yanlış hatırlayamıyorsam öyledir zaten. <laughs> Neyse, bu ekran kartın çekilişini yapacağız ve bu çekilişi eğer takip etmek istiyorsanız Discord kanalımıza ve sosyal medya hesaplarımızı takip ederekten katılabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Yalnız bu video paylaşıldıktan sonra 3 gün sonra, yani bu videonun tarihinden 3 gün sonrası için bu ekran kartın çekilişi için linki paylaşacağız. Çünkü tam istediğimiz bir site istiyoruz ki hem tarafsız olsa hem hani şey yapmasın, anladınız siz. Neyse tamam, çaktırma. Yani demek istediğim gibi bu kartın çekilişi için istediğimiz bir tane çekiliş sayfası var. Umarım kendi web sitemizde bu çekiliş sayfasını oluşturalım ama yani isterim öyle bir şey yapalım ama başka bir kaynak kullanırsak web site adresi. Yani dediğim gibi tarafsız olmasını istiyorum. Tam istediğim gibi olmasını istiyorum. Bu videoda arkadaşlarınıza paylaşın. İhtiyacı olanlara da paylaşın. Bu ekran kart harbi ekran kart. Onu da söyleyeyim yani. Daha bakabilirsiniz yani. Güzel bir ekran kart. Onu da söyleyeyim yani. Evet. Şimdi bu ekran kartı bir kenara bırakalım. Gelelim kutu açılışına. Hangisinden başlayalım? Küçüklerden başlayalım derim ben. Şu köşede de var çünkü. Tabii eksik ürün var mı yok mu? Ayrıca bir bu videodan sonra kontrol ederim ben. Ama hatırlıyorum ben az çok hani ne ürünü sipariş verdiğimi. Öncelikle evet. Benim adıma gelen bir kart. Oğlum ben bunu elime alıp da neden bunu ben elimle şey yapıyorum ya? Gerçi önemli bir şey olabilir diye korkmuyorum. Değil yani. Evet. Başlıyoruz. Oh, yeah. Hadi Allahu Ekber. Bu ne lan? Aga be. Aga be. Şimdi arkadaşlar bir adet iPhone 7 için altın kaplı, sevgilim için, hayatım için aldığım bir adet hediyedir. Bu da altın kaplı Samsung A32 için almış olduğum bir hediyedir. Bunların değerlendirmesini yapacağız bu arada. Bu görmüş olduğunuz ürünlerinin yarısının kutu açılışı bu çünkü. Şimdi bunu bir kenara koyduk. Bu gelmiş. Neyse. Evet. Efendim kargomuzu açtık makasla. Çok güzel bu arada paketlemişler. Şimdi bu ne abi? Kafa bandı. Bu da aparatı bu arada. Telefonu yerleştirilen aparat yeri. Şöyle göstereyim. Şimdi bu kafana geçiriyorsun reis. Bayağı küçükmüş ya. Bu kafamı...
Yok lan, küçük değilmiş. Böyle geçiriyorsun. Ben vloglar için bunu kullanmayı planlıyorum bu arada. Hani bunu da söyleyeyim. Kullanışlı bir şey benim için. Böyle reis takacağım, tamam mı? Yaptığım her şeyi siz görün yani benim gözümden. Beni görüp de ne yapacaksınız abi? Anlatabiliyor muyum? Beni görüp de ne yapacaksınız? Ben bunu düşünerekten böyle bir şey yaptım. Yani mesela vlogda ben böyle çubuğu alıp da böyle kendime gösterip ne olacak yani abi? Önemli olan orada yaşanan şey değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Tabii öyledir. Şimdi bunu yerine bırakıyorum. Evet, bu ne? Bahles diyor. O yine hayatım için, sevgilim için almış olduğum saç bağlayıcıları. Evet. Güzel. Bunları çok seviyor. O yüzden ona hediye almıştım. Bak şimdi bunun ne olduğunu bilmiyorum. PTT'den gelmiş. 2 adet gibi gözüküyor. Yapıştırmışlar. Bunun ne olduğunu anlamadım işin gerçeği. Ama bakacağız. Ben de bilmiyorum yani sonuçta siz nasıl görüyorsanız benim görmediğim şeyleri. Aha. Abo, çok isteyip beklemiş olduğum. Ah, elimi kestim büyük bir ihtimal. Kulaklık geldi. Gönderilen kulaklık. Ne oluyor lan? Gönderilen kulaklık. Böyle bir kulaklık. Hediye olarak bunun yanına göndermişler. Onu bu arada belirteyim. Bunu hediye olarak yanına göndermişler. Ne kadar kullanışlı olur diye sorarsanız hediye sonuçta bu sorulur mu hiç? Lütfen ama. Eyvallah başkan. Eyvallah. Umarım yüz ifademden ne kadar kaliteli bir hizmet sunduğunuzu görmüş olduk. <laughs> Eyvallah.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gelelim önemli esasa. Çünkü eğer bu varsa abi otomatikman hemen yanında saat olması lazım işin gerçeği. Evet. Smartwatch saatimiz hoş geldi. Sefalar getirdi. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu saatin kutu açılışını, paket açılışı bu çünkü. Kutu açılışını ayrıca yapacağız. Ürün değerlendirmesini kanalda paylaşacağız. Bu videodan sonra olacaktır. Onu da belirteyim. 1,5 inç yazıyor. Televizyon mu lan bu? Neyse. İşin esprisine.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Kutu açılışını yapacağız. Şimdi Surat Kargo'dan gelen bir ürünümüz var. İçerisinde faturamız bulunmuyor nedense. Faturayı mail olarak yolluyoruz Muhammed Bey. <laughs> Oldu başka. Oo, selfie çubuğu. Bunu bana sevgilim, saygıdeğer hayatım bana hediye olarak almış. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu izliyordur. Çok özür... Çiçek sepeti. Bakıyoruz. Hayatım, başarı, şans ve huzur seninle olsun. Yeni işinde başarılar dilerim. Seni seviyorum. Çok teşekkür ediyorum bir tanem. Ben de seni çok seviyorum. Hepimiz başarılı olalım. Allah razı olsun. Notu saklayacağım. Notu saklayacağım. <laughs> Çöp atacağımı mı düşündünüz? Evet. Bakalım bu selfie çubuğun kutusu <laughs> nasıl gözüküyor? <laughs> Çıkmıyor ama. Çıktı sonunda.
Şöyle baktığımızda çıkmıyor ama iyi paketlemişler hacı. Şimdi hakkını vermek lazım. Şimdi baktığımızda şöyle bir kutu var ve bu kutunun içeriğini hemen açalım. Kutu açılımını bunların hepsini ayrı ayrı yapacağız. Nasıl kullanışlı olduğunu, nasıl olduğunu hepsini aktaracağız. Baba hoşuma giden ne biliyor musunuz? Artık böyle bir aparat koyuyorlar. Bu arada anlaşılan bu ne bu arada ya? Bu markası Made in China. <laughs> Marka Selfie Stalk yazıyor. Bu ne abi? Ben bunu çok merak ediyordum ya. Şimdi açık konuşayım. Abo. Bu ne lan? Kırmayalım. Baba bu iyi bir şey. İyi bir şeye benziyor. Bunu inceleyeceğiz. Böyle bir şey çıktı içinden. Ya saati de açasım var ya. Allah var şimdi. Ama açmayacağım. O saat için ben çok para verdim. Bunun için açmayacağım. Geçici olarak açmayacağım. Yalnız kutu buna sığmıyor gibi ya. Kutu buna sığmıyor gibi ama neyse. Nasıl sığdırmışlar diye soracaksınız. Ben de bilmiyorum. Sığdırıyorlar arkadaşlar. Evet, bu taraf yani bana göre solumda olan kargolar. Artık şu kargolara geçelim derim. Ama ondan daha küçük bu varmış. Bunları da açalım. Bu ne lan? Çarşaf gibi. Bunu çöpe atalım. Bir elbise, daha doğrusu bir gömlek. Tişört. Bu beynim yandı. Neyse. Böyle bir şey sipariş verdik. Gelmiş X'ler. Pardon X'ler. X'ler yazıyor. Ben 3X large istemiştim. Ne 3X large? 2X large istemiştim. Herhalde bu X large. Yalnız çok büyük gösteriyor ya. Onu söyleyeyim ben size arkadaşlar. Büyük gösteriyor. Güzel. Şeyde böyle ışık tutunca değişik. Neyse. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu gerçekten şeyde çok güzel gözüküyordu. Trendyol'da. Beğendik şimdilik. Bunda ayrı bir shorts videosu büyük bir ihtimal gelir. Teker teker giyeceğim. Shorts videosunda göstereceğim. Böyle bir gömleğimiz gelmiş. Hayırlı olsun. Böyle açalım. Affetmeden açıyorum. Çok önemli bir bileşenim gelmiş. Şimdi benim ekran kartı değiştirdiğimi hatırlıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Dikkat edersiniz çıkışlara. Birisi display portu, birisi HDMI portu. Display bu portundan HDMI'ye çevirisi bu aslında. Şu görmüş olduğunuz arkada şu an engel var ama şu görmüş olduğunuz ekranım için geçerli olan bir kablo. Bu da çok önemlidir. Onu da belirteyim. Bunda işimiz bitti. Bunun açılışını yapalım hemen. Bu ne lan, bu ne lan? Ha, hatırladım. Bunu hatırladım. Doğru gelmiş. Şimdi bunu da aynı şekilde, bu da yine elbise tişört bu aslında. Bu tişört XX large olarak gelmiş. Çok güzel. Bu arada bunların hepsini dediğim gibi değerlendirmesini yapacağız. Güzel olmuş. Teşekkür ediyorum. Güzel. Gerçekten ekranda gözüktüğü gibi bakayım. Sayılır. Ya bak ben bir şey söyleyeyim mi size? Trendyol'da koymuş olduğunuz ürünlerin güzel olması önemli. Doğru, müşteri tavlamak da önemli. Bu bir kötüleme bir şey niyeti yok yani. Kesinlikle niyetimi belirteyim. Hukuken çünkü niyet belirtmek önemli.
Ya da cümlenizde belirtiyorsunuz. Bu bir tavsiye aslında. Siz bilirsiniz tabii ki. Yapın yapmayın umurumda bile değil. Ama bir şeyi acaba koyarken ya ama bu kadar süslü olup da böyle şimdi bak şimdi. Ah. Yani alakası değil. Yani çok alakası değil. Biraz hani görüyorsunuz. Eyvallah. Güzel günlerde kullanın. Allah razı olsun başkan. Başkan teşekkür ederim. Eyvallah. Şimdi bunun da aynı şekilde faturası mail olarak büyük ihtimal gelmiştir. Yok, içerideymiş.